Merhaba dostlar, bugün sizlerle Osmanlı'nın belki de en gizemli padişahının şifrelerini çözeceğiz. 11 yaşında tahta çıkan, 28 yaşında hayata veda eden ama bu kısa ömrüne onlarca sır sığdıran bir adam. 4. Murat. Hadi gelin, şimdi videoya ilerleyelim. Tabii beğenmeyi unutmuyoruz. Restoratör Kemal Aydın, Hırka-i Saadet Dairesi'ndeki çürümüş bir duvarın ardında demir bir sandık bulduğunda nefesi kesildi. Sandığın üzerindeki Arapça yazı hala okunabiliyordu. Bu Sultan Murat Han'ın şahsi sırlarıdır. Açanı lanetlerim. Peki ama neden? İçindeki deri ciltli defteri eline alırken hissettiği o ani ürperti. Acaba sandığın kapağındaki o garip leke gerçekten kan mıydı? 11 yaşındaki Murat'ın tahta çıktığı gece yazdıkları tarih kitaplarında asla yer almadı. Bu gece validem beni tahta oturttu. Ama rüyamda ağabeyim Genç Osman'ı gördüm. Boynundaki kement hala sıcak kan damlıyordu. Uyandığımdan da yastığımın kırmızıya kesmiş olduğunu gördüm. Acaba bu bir kehanet miydi? Defterin bu sayfasındaki mürekkep lekeleri tuhaf şekilde kabarmış. Sanki gözyaşlarıyla ıslanmış gibi. 1628 yazında yazılmış şu satırlar tarihi yeniden yazabilir. Validem bugün yine haremde gizli toplantı yaptı. Beni tahttan indirmek için cellat başıyla anlaştıklarını biliyorum. Ama onlar bilmiyor ki cellatın kulağı bende. Sonraki sayfada mürekkep aniden kararıyor. Sanki padişah bu satırları yazarken birisi odasına girmiş gibi. Acaba kimdi bu? Ve en önemlisi, bu sayfadaki o küçük kan lekesi kimin? 1632'nin o kanlı Temmuz gecesine dair itiraflar tüyler ürpertici. Bugün Cinci Hoca'yı idam ettirdim. Çocukken bana okuma yazma öğreten adamı. Fermanı imzalarken kalem elimden 3 kez düştü. Cellat Kara Ali'nin anlattığına göre idam sehpasında son sözleri "Murat, annen seni asla sevmedi" olmuş. Bu sayfayı yazarken hala onun çığlıklarını duyabiliyorum. Defterin bu kısmındaki yırtık acaba bir mücadele izi mi? Günlüklerin en dokunaklı sayfası. Bugün haremde gördüğüm o kız. Gürcü cariye Tamara, gözleri Karadeniz fırtınaları gibi. Ulema bunu öğrenirse, sonraki 10 sayfa özenle yırtılmış. Ama UV ışık altında okunan silik satırlar dehşet verici. Tamara'yı buldular. Vücudu harem bahçesindeki çeşmede yüzüyordu. Boynundaki izler cellat ipinden çok daha ince. Validemin mührüyle mühürlenmiş bir mektup vardı cebinde. Acaba KösemSultan ne yazmıştı? 1633 kışında yazılan şu satırlar yasağın gerçek nedenini açıklıyor. Dün gece yine o kabusu gördüm. Babam Sultanahmet'in odasından gelen nargile sesleri, sonra annemin çığlıkları. Sabah olduğunda babam ölmüştü.
Tütün dumanı altında işlenen cinayetleri asla unutmayacağım. Bu sayfanın arkasındaki minyatürde görülen kılıç figürü acaba bir ipucu mu? 1635'in o korkunç Şubat gecesi. Bugün 200 askerim donarak öldü. En acısı da Yeniçeri Ocağı'ndan Hasan'ın son sözleri oldu. Padişahım, bizi bu buz cehennemine kim gönderdi? Ölmeden önce cebinden çıkardığı mektup. İstanbul'da doğacak çocuğuna yazılmıştı. Şimdi bu mektubu saklıyorum. Belki bir gün. Bu satırların altındaki ıslak izler acaba padişahın gözyaşları mı? 1638 sonbaharında yazılan tıbbi notlar ürkütücü. Bugün yine o keskin ağrı. Sol bacağım şişti, idrarım kan kırmızısı. Saray hekimi gut diyor ama ben biliyorum. Yemeklerime zehir katıyorlar. Özellikle de validemin gönderdiği o şerbetten sonra. Bu sayfadaki el yazısındaki düzensizlikler acaba zehrin etkisi miydi? Ölümünden 3 gün önce yazılan son sayfalar tüyler ürpertici. İbrahim'i öldürtmem gerekiyor. Ama validem buna asla izin vermez. Belki de önce onu delirtmeliyim. Cellat başına talimat verdim. Her gece odasına örümcekler, yılanlar atacak. Bu satırların altındaki mührün kırık olması ve Kösem okumasın yazısı acaba hangi sırrı saklıyor? Ölüm döşeğindeki son yazı. Artık biliyorum. Bana zehir veren. Bu cümle yarım kalmış. Ancak defterin son sayfasındaki UV ışıkla görülen şu silik not her şeyi değiştiriyor. Validemin en sevdiği şerbetçi değil, İbrahim'in gönderdiği o Habeş cariyeydi. Peki bu ne anlama geliyor? Acaba İbrahim taht için ağabeyini zehirletti mi? Yoksa tüm bu satırlar ölmekte olan bir padişahın halüsinasyonları mıydı? İşte böyle sevgili tarih yolcuları. 4. Murat'ın kayıp günlüklerinin izinde çıktığımız bu epik yolculuğun sonuna geldik. Ama aslında bu bir son değil, yepyeni bir başlangıç. Çünkü Topkapı'nın karanlık dehlizlerinde henüz keşfedilmemiş daha nice sırlar, çözülmeyi bekleyen daha nice şifreler var. Bu belgesel serisiyle sadece bir padişahın değil, koskoca bir imparatorluğun kaderini değiştiren kararların perde arkasına tanık oldunuz. Peki ya şimdi, tarihin bu unutulmuş sayfalarını birlikte yeniden yazmaya hazır mısınız? Sizce 4. Murat'ın en büyük sırrı neydi?